kadar olabilir ki arkadaşlar. Üçüncü olarak bilmen gereken önem sırasına göre ilk bakılan en önemlisi geçerliktir. Daha sonra güvenilirlik irdelenir. En son neye bakılır arkadaşlarım? Kullanışlılığa bakılır. Güvenilirlik ve geçerlilik arasındaki ilişkiden de böylece bahsetmiş olduk. Bakın neler yaptık. Sırasıyla arkadaşlarım biz güvenilirlik, geçerlilik, kullanışlılığı bir bütün olarak karşılaştırdık. Önce bütüne baktık. Sonra parçalara geçtik arkadaşlar. Güvenilirliğin temel kavramlarından bahsettik. Duyarlılık, objektiflik, tutarlılık, kararlılık şeklinde. Daha sonra arkadaşlar geldik güvenilirliği olumsuz veya da olumlu etkileyen faktörlerden bahsettik. sekiz başlık altında. Şimdi de geldik güvenilirlikle geçerlilik arasındaki ilişkiyi de anlattık ki sorulara genel bir bakışın olacak. Gelelim arkadaşlar hazırladığım bir ölçme aracının güvenilirliğini nasıl belirlersin? Gelin biraz da onu irdeleyelim. Arkadaşlarım güvenilirlik belirleme yöntemlerini biz beş başlık altında işleyeceğiz. Sırasıyla test tekrar test yöntemi, paralel test yöntemi, testi yarılama yöntemi ve K R yirmi yirmi bir ile Cronbach alfa yöntemlerinden arkadaşlar bahsedeceğiz. İlk başta anlatacağımız yöntem arkadaşlar bir testin aynı öğrenci grubuna ard arda iki defa uygulandığı hangi yöntemden bahsedeceğim? Test tekrar test yönteminden bahsedeceğiz. Bu yöntemde arkadaşlarım mantık şudur. Biz test tekrar test yönteminde güvenilirliğini belirlemek istediğimiz ölçme aracını aynı öğrenci grubuna belli aralıklarla arkadaşlar iki defa uygularız. Bir test aynı öğrenci grubuna iki defa uygulanır. Daha sonra sonuçlardan elde edilen arkadaşlar puanlar arasındaki korelasyona bakılır. Eğer birinci uygulamayla ikinci uygulamadan elde edilen puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkıyorsa, yani birinci uygulamada yüksek alan ikide de yüksek alıyorsa ya da birinci uygulamada düşük alan ikinci uygulamada düşük alıyorsa bu testler arkadaşlar bu test iki uygulamada benzer sonuçlar verdiği için güvenilirliği nedir diyoruz arkadaşlarım? Yüksektir diyoruz. Gelin bunu şemaya dökelim daha anlaşılır olsun. Bakın ben burada arkadaşlar test tekrar test yönteminde güvenilirliğini belirlemek istediğim ölçme aracını yani testimi getiriyorum. Çoğunlukla çöp adamdan oluşan şu ölçme e, öğrenci grubuma uyguluyorum. Burada iki tane öğrenci grubundan arkadaşlar iki uygulamadan bahsediyoruz. Bir test aynı öğrenci grubuna bir birinci uygulaması var. Bir de getiriyoruz ne yapıyoruz arkadaşlar? İkinci uygulamadan bahsediyoruz. Dikkat etmeniz gereken noktalardan biri şudur arkadaşlarım. Eğer birinci uygulamayla ikinci uygulama arasında geçen süre bir ile üç hafta arasında tutulmuşsa burada arkadaşlar biz birinci ve ikinci uygulamada puanlar arasında neye bakıyoruz? Tutarlılık katsayısına. Eğer arkadaşlarım biz birinci ile ikinci uygulama arasındaki haftayı üç ile altı hafta arasında tutuyorsak ben burada sonuçların kararlılığına baktığım için biz buna ne diyeceğiz arkadaşlarım? Kararlılık katsayısı diyeceğiz. Peki burada mantık ne? Tekrar söylüyorum. Biz bu yöntemde güvenilirliğini belirlemek istediğimiz ölçme aracını aynı öğrenci grubuna iki defa uyguluyoruz. Yani bir birinci uygulamamız var, bir de ikinci uygulamamız var. Eğer birinci ile ikinci uygulama arasında geçen süreyi bir ile üç hafta arasında tutuyorsan senin burada elde ettiğin katsayı ölçme sonuçlarının tutarlılığını veren tutarlılık katsayısıdır.
Birinci uygulamayla ikinci uygulama arasında geçen süreyi üç ile altı hafta arasında tutuyorsan burada elde ettiğin sonuç sonuçların kararlılığını gösteren kararlılık katsayısıdır. Peki yaptığımız nedir? Bizim burada yaptığımız arkadaşlar aynı testi aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uyguluyorsun ve burada yaptığın arkadaşım geliyorsun elde edilen puanları karşılaştırıyorsun. Eğer elde edilen puanları karşılaştırdığında bu puanlar arası arkadaşlarım korelasyon, pardon korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu ölçme aracı iki uygulamada da benzer sonuçlar verdiği için arkadaşlarım güvenirliği nedir diyoruz arkadaşlar? Yüksektir diyoruz. Yani unutma, bu yöntemle bir test aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uygulanır. Birinci uygulamayla ikinci uygulamadan elde edilen puan arası korelasyona bakılır. Bu puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu ölçme aracı iki uygulamada benzer sonuçlar verdiği için güvenirliği nedir deriz arkadaşlarım? Yüksek deriz. Aslında burada beklenilen nedir biliyor musunuz? Benim burada beklentim bu testi birinci ve ikinci uygulamada uyguladığımda şurada yüksek alan bir öğrencim gelsin arkadaşlarım, burada benzer ve yüksek bir puan alsın. Ya da birinci uygulamada düşük puan alan bir öğrencim gelsin arkadaşlarım, ikinci uygulamada düşük ve benzer bir puan alsın. Eğer yüksek alan yüksek alıyorsa, düşük alan düşük alıyorsa zaten puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksektir deriz. Bu ölçme aracı benzer sonuçlar verdiği için güvenilirliği nedir deriz arkadaşlarım? Yüksektir deriz. Fakat bazı durumlarda arkadaşlar burada elde ettiğimiz korelasyonu düşüren belli başlı hata kaynakları vardır. Aradan geçen zamanda öğrenci unutur, hatırlar ve benzeri sebep. Bunları gelin başlık altında işleyelim. İşte arkadaşlar test tekrar test yönteminde elde ettiğin korelasyonu düşüren bazı etkenler vardır. Bunlar nelerdir dersen, birincisi arkadaşlar göreceğimiz unutmanın etkisidir. Ne demektir unutmanın etkisi dersen? Şimdi arkadaşlarım ben aynı testi aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uyguladığımda aradan geçen zamanı gereğinden fazla uzatırsam öğrenci ne yapacaktır arkadaşlar? Unutacaktır. Yani burada yüksek alan bir öğrenci burada gelip ne alabilir arkadaşlar? Düşük alabilir. Bu da korelasyonu ters yöne çevirir ve düşürecektir. O yüzden arkadaşlar unutmanın etkisi korelasyonu etkileyen faktörlerden biridir. Aynı zamanda arkadaşlarım unutmanın etkisi olduğu gibi bazen öğrencilerden bazıları cevabı hatırlar. Hatırlamanın etkisi de istenmeyen bir durumdur. Niye? Ben işte bir testi aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uyguladığımda gelir de burada işte düşük alan bir öğrenci aradan geçen zamanda çalışır ve cevapları hatırlarsa, yüksek alırsa bu korelasyonu yine ters yöne çevirecektir. Yine güvenilirliği düşük göstermesine sebebiyet verecektir. Üçüncüsü arkadaşlarım ise eğer aradan geçen sürenin uygun ayarlanamadığı bir durum varsa arkadaşlarım bu da sıkıntıya sebebiyet verecektir. Ne demektir sürenin uygun ayarlanamaması? Şimdi arkadaşlar siz iki uygulama arasında geçen süreyi gereğinden fazla uzatırsanız bu neye sebebiyet verecektir? Öğrencilerin arkadaşlar ne yapacaktır? Unutmasına sebebiyet verecektir. Bu da korelasyonu yine etkileyecektir. Sürenin uygun ayarlanamaması gibi arkadaşlar baktığımızda koşulların standart olmaması da korelasyonu etkileyen bir hata kaynağıdır.
Ne demektir koşulların standart olmaması derseniz arkadaşlarım. Şimdi birinci uygulamayla ikinci uygulama koşulları standart değilse, mesela birinci uygulamada ortanın ıs, ortamın ısı, ışık, havası, sesi normalse, fakat bunlarda ikinci uygulamada herhangi birinde sıkıntı varsa bu öğrenci puanlarını etkileyecektir. Bu da kimi düşürecektir arkadaşlarım? Korelasyonu. Bu da güvenilirliğin düşük çıkmasına sebebiyet verecektir. Beşincisi ve arkadaşlar baktığımızda korelasyonu etkileyen sebeplerden biri ölçülen özelliğin çabuk değişmesi. Şimdi arkadaşlar ölçülen özelliğin çabuk değişmesi nedir derseniz, hani bahsetmiştim hata kaynaklarında, tutum ve yetenekler çabuk değişmezdi. O yüzden sen tutum ve yetenek ölçüyorsan test tekrar test yöntemini kullandığında çoğunlukla benzer sonuçlar elde ederdin. Fakat İlgiler arkadaşlar biliyorsunuz ki çabuk değişir. Sen birinci uygulamayla ikinci uygulamayı yaptığında ilgilerde çok farklı sonuçlar elde edebilirsin ki bu korelasyonu ters yönlüye çevirecektir. Aynı şekilde bilgi dediğimiz şey de arkadaşlar çabuk değişir. Niye? Bilgi dediğin şey unutulur, hatırlanır ve benzeri durumlar yaşanır. O yüzden bilgi sorguluyorsan birinci uygulamayla ikinci uygulamada elde ettiğin sonuçlar birbirinden oldukça farklı olabilir. Bu da güvenirliği ne gösterecektir arkadaşlarım? Düşük gösterecektir. Son ve beşincisi arkadaşlar korelasyonu etkileyen etken ise yoruma açık ifadelerin kullanılması. Şimdi arkadaşlar bu ne demektir derseniz yoruma açık ifadelerin kullanılması. Eğer sen yaptığın sınavda açık, net ve anlaşılır bir dil kullanmazsan, yoruma açık ifadeler kullanırsan öğrenci birinci uygulamada farklı bir anlam çıkarır, ikinci uygulamada farklı bir anlam çıkarır. Bu da neye sebebiyet verecektir arkadaşlar? Elde ettiğiniz sonuçların birbirinden oldukça farklı olmasına sebebiyet verir ki bu da korelasyonu ne yapacaktır? Ters yönlüye çevirecektir. Toparlarsam demek ki test tekrar test yönteminde güvenilirliğini belirlemek istediğin ölçme aracını aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uyguluyorsun. Baktığın neymiş? Birinci uygulamayla ikinci uygulamadan elde edilen puan arası korelasyona bakıyorsun. Eğer puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu test iki uygulamada benzer sonuçlar verdiği için güvenilirliği yüksek diyorum. Dikkat etmem gereken noktalardan biri şu: eğer ben birinci uygulama ile ikinci uygulama arasındaki süreyi bir ile üç hafta arasında tutarsam ölçme sonuçlarının tutarlılığına baktığım için burada tutarlılık katsayısını elde ederim. Arkadaşlar eğer ben birinci uygulama ile ikinci uygulama arasında geçen süreyi üç ile altı hafta arasında tutarsam ölçme sonuçlarının kararlılığına baktığım için elde ettiğimiz katsayıya kararlılık katsayısı deriz. Arkadaşlar burada asıl önemli olan katsayı nedir? Kararlılık katsayısıdır. Bunu da bilmenizi tavsiye ederim. Peki burada şu korelasyonumu düşüren hata kaynakları neymiş? Öğrencinin unutması, öğrencinin hatırlaması, sürenin uygun ayarlanamaması, koşulların standart olmaması, ölçülen özelliğin iki uygulamada çabuk değişmesi ve yoruma açık ifadelerin kullanılması arkadaşlarım. Test tekrar test yönteminde korelasyonu düşüren hata kaynaklarıdır. Bilmen gereken son şey şudur arkadaşlarım, not olarak düşünebilirsin. Unutma, Test tekrar test yöntemi arkadaşlarım başarı testlerinin güvenilirliğini belirlemede kullanılmaz ve önerilmez. Niye? Başarı testlerinde biz ne yoklarız arkadaşlarım? Bilgi ölçeriz. Bilgi dediğin şey unutulur. Bilgi dediğin şey hatırlanır. Bilgi dediğin şey çabuk değişir. O yüzden sen gider de bir başarı testinin güvenilirliğini belirlemek için test tekrar test yöntemini kullanırsan büyük ihtimal testin güvenilirliği yüksek olsa bile birinci ve ikinci uygulamada sonuçlar farklı olacağı için sen bu testin güvenilirliğini bu yöntemde ne bulursun? Düşük bulursun. O yüzden arkadaşlarım unutmuyorsunuz, başarı testlerinde ne kullanılmazmış? Güvenilirliği belirlemede test tekrar test yöntemi önerilmezmiş. Burada arkadaşlar birinci yöntemimiz buydu. Geldik arkadaşlarım ikinci yöntemimize. Arkadaşlar ikinci olarak güvenilirlik belirlemede kullanılan yöntem paralel test. Diğer adıyla arkadaşlarım eşdeğer formlar yöntemidir. Şimdi arkadaşlar bu yöntemde fark nedir? Denir ki senin bir testi aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uygulaman nedir? Biraz lükse kaçar. Bunu yapmak yerine denir ki sen gel hazırladığın testin bir de benzerini oluştur. Soru sayıları aynı, kapsamları aynı. Sorduğun soruların güçlükleri eşit iki tane test oluştur. Bu iki testi aynı öğrenci grubuna ya ardarda arda uygula ya da bir üç gün arayla uygula. Daha sonra elde ettiğin sonuçlar arasındaki korelasyona bak. Eğer birinci testte ikinci testten elde ettiğim sonuçlar arası korelasyon arkadaşlarım pozitif ve yüksek çıkmışsa bu iki test benzer sonuçlar verdiği için güvenilirlikleri ne deriz arkadaşlar? Yüksektir deriz. Gelin bunu da şemaya dökelim. Bunda mantık şudur arkadaşlar. Biz paralel test yönteminde arkadaşlar birbirine eşdeğer olacak şekilde iki tane ne hazırlarız? Form hazırlarız. Şuna arkadaşlar ne diyelim? Form A diyelim. Şuna da form ne diyeceğiz arkadaşlar? B diyeceğiz. Dikkat etmen gereken nokta ne oymuş? Form A ve form B'de arkadaşlar istenilenlerden biri nedir? Bunların soru sayıları ne olmak zorunda? Eşit olacak. Aynı zamanda sorduğun soruların hedef davranışları birbirine eşdeğer olacak. Yani arkadaşlar bunların kapsamları nasıl olmak zorunda? Aynı olacak. Yani sorduğun soruların hedef davranışları aynı olacak. Aynı zamanda arkadaşlarım kullandığınız soruların güçlüğü ne olacak? Eşit olacak. Yani sorular arkadaşlarım eş güçlükte olacak. Kısaca arkadaşlar biz nitelikleri benzer ne hazırlayacağız arkadaşlar? İki tane form hazırlayacağız. Nitelikleri benzer iki form. Ama aynı soruları sormak değil burada mantık. Mesela benim burada birinci soruda ölçmek istediğim beceri, öğrencinin toplama işlem yapma becerisini ölçmekse gelip bir artı üçün ne olduğunu soracağım. Şurada geleceğim işte yine aynı özelliği ölçeceğim. Öğrencinin toplam işlem becerisini ölçeceğim. Fakat sorduğum soru ne olacak arkadaşlar? Farklı olacak. Demek ki unutmayacaksın. Paralel test yönteminde arkadaşlar soruları farklı olan fakat ölçtükleri hedef davranışları aynı olan, yani kapsamları aynı olan, soru sayıları eşit olan, güçlükleri eşit olan, kısaca nitelikleri benzer iki tane form hazırlarsın. Bu formları getirirsin arkadaşım, bir öğrenci grubuna iki farklı şekilde uygularsın. Ya getirirsin öğrencilerine bu iki formu arda arda uygularsın Ya da arkadaşlarım getirirsiniz bu iki formu ne yaparsınız? Bir üç gün arayla uygularsınız. Ki arkadaşlar siz bunu bazen unutmayın. Bir üç gün değil bir hafta olarak da görürsünüz. Peki bunlar ne fark edecektir ard arda uygulamakla bir üç gün arayla derseniz, siz bu iki formu arkadaşlarım ard arda uygularsanız bu formların ne kadar eşdeğer olduğunu veren eşdeğerlik katsayısını elde edeceksiniz. Eğer siz bu formları bir üç gün arayla ya da bir hafta arayla uygularsanız formlardan elde edilen sonuçların tutarlılığını veren arkadaşlar neyi elde edeceksiniz? Tutarlılık katsayısını elde edeceksiniz. Kısaca arkadaşlarım paralel test yöntemi bizim yaptığımız şu. Hazırladığım eşdeğer iki formu. Ne demektir eşdeğer? Kapsamları aynı, soru sayıları eşit, soruların güçlükleri eşit iki formu getireceğim bir öğrenci grubuna ya ard arda uygulayacağım ya da bir üç gün arayla uygulayacağım. Ard arda uyguladığımda iki formun ne kadar eşdeğer olduğunu veren eşdeğerlik katsayısını elde edeceğim. Bir üç gün arayla uygularsam arkadaşlar sonuçların tutarlılığını veren tutarlılık katsayısını elde edeceğim. Yaptığımız yine aynıdır arkadaşlar. Biz burada ne yapacağız? İki tane uygulama yapıyoruz ya arkadaşlar. Biz burada geleceğiz. İki formdan elde edilen puanları karşılaştıracağız. Eğer iki formdan elde edilen puanlar arası korelasyona baktığımda arkadaşlarım beklentim nedir? Sonuçlar benzer çıksın. Yani iki formdan elde edilen puanlar arası korelasyon arkadaşlar pozitif ve yüksek çıkmışsa bu iki form benzer sonuçlar verdiği için güvenilirlikleri nedir diyeceğiz arkadaşlar? Yüksektir diyeceğiz. Mantık olarak iki formdan elde edilen puanları karşılaştır. Bu puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksekse güvenilirliği ne diyeceksin? Yüksek diyeceksin. Burada da aklınıza şu soru gelebilir. Hani test tekrar test yönteminde korelasyonu düşüren unutmanın etkisi, hatırlamanın etkisi ve benzeri sebepler neydi arkadaşlar? Korelasyonu etkiliyordu. Peki paralel test yönteminde korelasyonu düşüren ya da etkileyen etmenler nedir derseniz arkadaşlarım, eğer sen bir sınavda soru sayılarını eşitleyemediysen, kapsamlar aynı değilse, soruların güçlükleri eşit değilse, yani formların nitelikleri benzer değilse bu korelasyon ne çıkacaktır arkadaşlarım? Düşük çıkacaktır. Yani unutma, bu yöntemde şunların sağlanamaması arkadaşlarım korelasyonu ne yapacaktır? Düşürecektir. Yani bunları eğer sağlayamazsan korelasyon ne olur arkadaşlarım? Düşük çıkar. Bu yöntemde de arkadaşlarım anlatacaklarımız bunlar. Geldik üçüncü yönteme. Bakın arkadaşlarım, güvenirlik belirlemede kullanılan üçüncü yöntemimiz ise testi yarılama ya da diğer adıyla eşdeğer yarılar yöntemidir. Bunda da mantık şudur arkadaşlar. Denir ki senin eğer bir testi aynı öğrenci grubuna uygulayabilecek iki uygulama yapacak zamanın yoksa ya da iki tane eşdeğer form hazırlayacak kadar bilgin yoksa denir ki bir teste git testi yarılama yöntemini kullan. Testi yarılama yönteminde arkadaşlar mantık şudur. Biz testi yarılama yönteminde bir testi önce öğrenci grubuna uygularız.
Öğrenci grubuna uyguladıktan sonra testi getiririz. Tek sayılı soruları bir tarafa alırız. bir, üç, beş, yedi şeklinde. Çift sayılı soruları bir tarafa alırız uygulamadan sonra. Daha sonra arkadaşlar oluşturduğumuz bu iki yarıyı karşılaştırırız. Yani bunlardan elde ettiğimiz puanları karşılaştırırız. Eğer puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu testteki soruları karşılaştırdığım için sorular arası uyum yüksektir derim. Bu da testin iç tutarlılığının yüksek olduğunu gösterir. Bakın bunu da şemaya dökelim, daha anlaşılır olsun. Ben burada arkadaşlar gelirim. Güvenilirliği belirlemek istediğim testi önce öğrenci grubuna uygularım. Uygulamayı yaptıktan sonra arkadaşlarım bu testten getiririm. Bir birinci yarı dediğim yarıyı oluştururum. Bir de getiririm arkadaşlar ne yaparım? İkinci yarı dediğim kısmı oluştururum. Ama dikkat etmeniz gereken noktayı söylüyorum arkadaşlar. Ben bunları ne zaman oluşturuyorum? Birinci ve ikinci yarıyı unutma. Uygulamadan sonra puanlamadan arkadaşlarım nedir? Önce ne yapıyoruz? İki tane yarı oluşturuyoruz. Ne yapıyorsun? Önce testi uyguluyorsun. Puanlamaya geçmeden iki yarı oluşturuyorsun. Peki iki yarıyı oluştururken neye dikkat ediyorsun? bir, üç, beş, yedi şeklinde tek sayılı soruların bir tarafa alması önerilir. iki, dört, altı, sekiz şeklinde çift sayılı soruların bir tarafa alması önerilir. Burada şunu yapamıyorsun mesela. Hani burada diyelim ki yüz tane soru olsun. Arkadaşlarım birden elliye, elli birden yüze ayırma önerilmez. Niye? Sen eğer soruları birden elliye, elli birden yüze ayırırsan belki öğrencinin dikkati başta yoğundur, sona doğru yorulmuş olur. Korelasyona baktığında ne çıkar bu? Düşük çıkar. Ya da en başta kolay sorular vardır, sonda zor sorular vardır. Bu da buradaki korelasyonu düşük çıkarır. Bunu önlemek için mümkün olduğunca eş değerliği sağlamak için önerilen tek sayılı soruları bir tarafa al, çift sayılı soruları bir tarafa al. Daha sonra zaten yaptığım bu. Aynı olur arkadaşlar. Ne yapacağız biz? İki yarıdan elde edilen puanlara bakacağız. Eğer ben iki yarıdan elde edilen puanlara baktığımda bu iki yarıdan elde edilen puanlar arası arkadaşlarım korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu sorular benzer sonuçlar verdiği için bu soruların uyumu fazladır. Yani arkadaşlar burada ne yüksektir deriz? Sorular arası uyuma baktığımız için iç tutarlılık yüksektir deriz. Yani dolayısıyla bunun neyi yüksektir arkadaşlarım? Bu testin güvenirliği yüksektir. Kısaca unutmuyorsun. Testi yarılama yönteminde mantık şuymuş. Biz bu yöntemde arkadaşlar hazırladığımız testi öğrenci grubuna önce uyguluyoruz. Uygulamadan sonra soruları kendi arasında iki parta ayırıyoruz. Mümkün olduğunca eş değerliği sağlamak için arkadaşlar tek sayılı bir soruların bir tarafa, çift sayılı soruların bir tarafa öneri, ayrılması önerilir. Yani baştan sona, ortadan sona ayıramıyorsun. Bunun sebeplerini söyledik. Korelasyonu etkiliyordu. Bunu ayırdıktan sonra geçiyorum puanlamaya. Puanlamayı yaptığımda oluşturduğum birinci yarıyla oluşturduğum ikinci yarıdan elde edilen puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu sorular birbirine benzer sonuçlar veriyordu. Yani sorular uyumludur. Soruların uyumlu olması iç tutarlığın ne olduğunu gösterir? Yüksek olduğunu gösterir. Yani arkadaşlar iç tutarlılık yüksekse zaten güvenilirlik yüksektir.
Ama bu bana şunu bileceksiniz. Test, testi yarılama yöntemi sana doğrudan güvenilirliği vermez. Sen öncelikle neyi elde ediyorsun? İş tutarlılığı. İşte arkadaşlar istisnadır burada. Bu yöntem sana doğrudan neyi veriyor? İş tutarlılık katsayısını veriyor. Bazen bu katsayıyı arkadaşlar iş tutarlılık katsayısı olarak vermez. Testin yarı güvenirliği olarak kullanır. Unutma, testin yarı güvenirliği olarak kullanır. Buradan arkadaş, arkadaşlar hareketle, yani bu yöntemde elde ettiğimiz iş tutarlılık katsayısından ya da testin yarı güvenilirliğinden hareketle ben testin tamamının güvenini hesaplayabilirim. Yani şunun güvenilirliğini ben R diye bulmuşsam şunun güvenilirliğini nasıl hesaplarım biliyor musunuz? Gelirim iki R bölü bir artı R derim. Bakın iki yarıdan bütüne gittim. Bu R dediğimiz şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yöntemde elde ettiğiniz İş tutarlılık ya da arkadaşlarım testin yarı güvenirliğidir. Burada da bilmeniz gereken bunlar. Bunu toparlayayım arkadaşlarım. Bakın üç tane temel güvenilirlik belirleme yönteminden bahsettik. Unutmuyorsun. Test tekrar test yönteminde mantığın şu. Sen bir testi aynı öğrenci aynı öğrenci grubuna iki farklı zamanda uyguluyorsun. İki uygulamadan elde edilen korelasyona bakıyorsun. Eğer bu korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu test iki uygulamada benzer sonuçlar verdiği için güvenilirliği yüksek diyorsun. İki tane katsayı elde edilir. Tutarlılık ve kararlılık katsayısıdır. Arkadaşlar bunları siz doğrudan güvenilirlik katsayısı olarak kabul edeceksiniz. Yani test tekrar test yöntemi sana doğrudan güvenilirliği verir. Bakın burada korelasyonu düşüren belli başlı etkenler var. Unutmanın, hatırlamanın eskisi ve benzeri söylemiştik. Paralel test eşdeğer yarılar yöntem, pardon, eşdeğer formlar yönteminde ise arkadaşlar biz burada ne yapıyoruz? Soru sayıları eşit, kapsamları aynı, soruların eş güçlükte olduğu iki tane test hazırlıyoruz. Bu testi ya öğrenci grubuna arda arda uyguluyoruz ya da bir üç gün arayla, ki bunu bir hafta olarak görebilirsiniz. Ard arda uyguladığında formların ne kadar eşdeğer olduğunu veren eşdeğerlik katsayısını elde ediyorsun. Bir üç gün arayla uyguladığında ise sonuçların tutarlılığını veren tutarlılık katsayısını elde ediyorsun. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine mantığımız aynı. Form A ile form B'den elde edilen puanlar arası korelasyona bakıyorum. Eğer puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bunlar birbirine benzer sonuçlar vermiştir diyorum ve güvenilirliği yüksektir diyorum. Bu yöntemde arkadaşlar elde ettiğin eşdeğerlik ve tutarlılık katsayıları doğrudan güvenilirliği verir. Yani paralel test yöntemiyle test tekrar test yöntemi sana doğrudan güvenilirliği verir. Unutma bunu, önemlidir bu. Testi yarılama yönteminde ise arkadaşlar mantığımız şu. Biz testi yarılama yönteminde bir testi önce öğrenci grubuna uyguluyoruz. Uygulamadan sonra puanlamaya geçmeden soruları iki yarıya ayırıyoruz. Mümkün olduğunca eşdeğerliği sağlayacak şekilde. Daha sonra oluşturduğumuz iki yarıdan elde edilen puanlar arası korelasyona bakıyoruz. Eğer puanlar arası korelasyon pozitif ve yüksek çıkmışsa bu sorular birbirine benzer sonuçlar verdiği için birbirine uyumlu, yani iş tutarlılığı yüksek diyoruz. Dolaylı olarak güvenilirliğe gidiyoruz. Bu doğrudan iş tutarlılığı veren bir yöntemdir. Yani bu yöntemde sen güvenilirliği değil iş tutarlılığı Katsayısını elde ediyorsun. Bunu bazen testin yarı güvenilirliği olarak duyabilirsin. Ha buradan hareketle şu yarılardan tamamının güvenilirliğini hesaplamak istiyorsan da iki R bölü bir artı R formülünü kullanırsın ki bu R dediğimiz şey şurada elde ettiğiniz iç tutarlılık ya da testin yarı güvenilirliğidir. Buraya kadar arkadaşlar üç temel yöntemden bahsettik. Gelin şimdi de daha çok arkadaşlarımın karıştırdığı K R yirmi yirmi bir ile Cronbach alfa yöntemlerinden bahsedelim. Arkadaşlarım şimdi güvenilirlik belirleme yöntemlerinden, test tekrar test yönteminden, paralel test yönteminden, test yarılama yönteminden bahsettik ya. Az önce de söylediğim gibi arkadaşların en fazla karıştırdığı yöntem olan arkadaşlar K R yirmi yirmi bir ile Cronbach alfa'dan gelin biraz bahsedelim. Arkadaşlar karşımıza çıkacak bizim dördüncü yöntemimiz güvenilirlik belirlemede Kuder Richardson denilen arkadaşlar yöntemlerdir. Bu yöntemi arkadaşlar kendi arasında ikiye ayırırız. Kuder Richardson yöntemlerini siz K R yirmi ve K R yirmi bir şeklinde arkadaşlar iki farklı yöntem olarak sıkça duyarsınız. Öncelikle arkadaşlar ben bu yöntemlerde ilk bilmen gerekenleri anlatacağım. Yani neleri bileceksin ortak noktalarından, sonra ayrımı nedir ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar unutmayın. Kuder Richardson yöntemleri dediğimiz ya da diğer adıyla K R yirmi ve yirmi bir yöntemleri arkadaşlarım doğru cevabı arkadaşlarım bir puan, yanlış ve boş cevabı arkadaşlarım sıfır puan verilen iki test türünde kullanılır. Çoktan seçmeli testler ve doğru yanlış testlerinde kullanılır. Demek ki birinci bilmen gereken ortak nokta bu. K R yirmi ve yirmi bir yöntemleri doğru cevaba bir puan, yanlış ve boş cevaba sıfır puan verilen çoktan seçmeli testte doğru yanlış testlerinde kullanılan bir yöntemdir. Aynı şekilde arkadaşlar bu yöntemde kullanabilmen için sorulan soruların arkadaşlar grup tarafından yüzde doksan doksan beşi ne yapmış olmalıdır arkadaşlarım? Cevaplanmış olmalı. Soruların yüzde doksan doksan beşi cevaplanmış olmalı. Aynı zamanda arkadaşlarım bu yöntemi kullanabilmeniz için hani şans başarısını kullandığımız, en önlemek için kullandığımız ne vardı? Düzeltme formülü vardı ya. Bu yöntemleri kullanabilmeniz için arkadaşlar düzeltme formülü ne yapılmalı? Kullanılmamalıdır. Demek ki toparlarsam arkadaşlar, K R yirmi ve yirmi bir yöntemlerinde ilk bilmeniz gereken ortak noktalarıydı. Her iki yöntemde de doğru cevaba bir puan verilir. Yanlış ve boş cevaba sıfır puan verilen sadece iki test türünde kullanılır. Çoktan seçmeli testlerle doğru yanlış testleri. Bu testlerde arkadaşlar bu yöntemleri kullanabilmen için soruların yüzde doksan doksan beşinin cevaplanmış olması gerekir. Aynı zamanda ne kullanılmayacak arkadaşlar? Düzeltme formülü kullanılmayacak. Aslında senin buradan şöyle bir çıkarım yapman gerekiyor. Burada arkadaşlar baktığınızda baktığınızda K R yirmi yirmi bir ile ilgili bir soru varsa bil ki burada adam iki testi göreceksin. Eğer sana anlatılan test çoktan seçmeli testte doğru yanlış testi değilse zaten git K R yirmi yirmi biri ele, çünkü bunlar sadece iki test türünde kullanılır. Peki ayrımı nelerdir arkadaşlar? Biraz oradan bakalım. Gelin burada arkadaşlar biz K R yirmi yöntemimize bakalım.
Şurada da arkadaşlar gelin neye bakalım? K R yirmi bir yöntemine bakalım. Ortak noktalarına baktık. Bir de ayrımından bahsedelim. Arkadaşlar şunlar bizim için K R yirmi yirmi birde ortak noktalardı. Arkadaşlar.